Arkadaşlar yanımızda Yağız var. Merhaba desin.
Merhaba.
O oynayacak, biz de izleyeceğiz. Hadi başlayalım videomuza. Haydi. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ne yerim?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar şu an neye girelim seçin. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bu ya da bu mu? Bence bu ya. Pet Simulator X.
Sesli konuş.
Arkadaşlar petimi göreceksiniz. Çok güçlü. Bu arada biz erkeğiz ikimiz de.
Evet. Konuştuğumuzda belli oluyor.
Ve ikimiz mesela İlker mesela şu an bizim evde. Ve ikimiz de çocuğuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben burada gelişmiyorum. Bir sonraki gibi yani şurada. Arkadaşlar tak. Arkadaşlar çok eli. Bu Dominus kırıyor. Oha arkadaşlar bu ne, bu ne yazı kırıyor? Çekil ya.
Bir de like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve zil tuşuna tümünü basmayı unutmayınız.
Ay.
Şimdi başlayalım.
Aynen. Arkadaşlar bunları alabilir miyim acaba?
Hadi versin ya.
İnşallah verir arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet.
Hayır kötü kötü.
Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok değil. Nereye çıkalım? 2 dakika.
Arkadaşlar.
Bakayım lan. Oyundan çıktı, petleri burada. <laughs> Arkadaşlar bunu...
Ne anlam katıyor ya?
Yoo arkadaşlar petine bak. 10 milyonluk pet bravo. Arkadaşlar patlatacağız. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar patlatıyoruz.
Arkadaşlar 3 milyon canı.
Yüzümüzü gösterebiliyoruz mu?
Ama biz göstermeyeceğiz. Böyle bir kanal yapacağız. YouTube'a da çekeceğiz. Like atmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Abone de olun yeter.
Olursanız biz de sizin videonuza like atarız.
Ve
Bu muydu lan?
arkadaşlar ve like atıp abone olursanız, zil tuşunu da tümünü derseniz sizin için daha fazlası gelecektir.
Aynen, size Minecraft kutusu bile gönderebiliriz.
Minecraft oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız. Roblox oynayacağız.
Ama o zamana kadar arkadaşım gider ve ikimiz de uyuruz.
Hayır, başka videolarımızda oynarız sizle.
Ya da şimdi bir...
Brawl Stars. Brawl Stars oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Her zaman şey atmak için siz like atın, abone olun, zil tuşunu da tümünü derseniz ilk siz görürsünüz videolarımızı. Yani like atarsanız size daha bir sürü video yapacağız. Sizle de oynayacağız. Roblox'ta bizim adımızı yazıp arkadaş da olabilirsiniz. Brawl Stars'ta da arkadaşlık kodumuzu vereceğiz. Minecraft'ta da oyunlar oynayacağız. Sizle birlikte like atarsanız, abone olursanız yaparız.
Aynen. Bonus verdiler. Arkadaşlar ben buna mı... Arkadaşlar şu an hangi oyuna gireceğim onu düşünüyorum.
Arkadaşlar bu kadarlık olsun. Hayır, biraz daha video atmaya devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bay bay. Bir tane daha video çekeceğiz değil mi? Değil mi? Bir tane daha mı çekeceğiz?